Oyun Seyret kanalına giden merhaba arkadaşlar. Bu sefer Minecraft EggBlock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kısaca video dışında ne yaptığımı söyleyeyim. Çok bir şey yapmadım, sadece başlangıç. Ee, şu boşluklarımızı camlarla kapatmaya başladım. Çünkü buralarda da rahatça dolaşmak istiyorum. Şuralarda, şuralarda falan. Sadece bu kısmı kapattım zaten. Diğer kısımları video dışında kapatacağım. Bir video çekeyim dedim. Ne çekeceğimi de bilmiyorum. Tamamen spontane geliştireceğiz bu bölümde. Sonra gece mi? Yok. Gece olmak üzere. Şu calculator'ı şey yapamadım. Yani şuradan bunu kullanamadım henüz. Bunu kıracağım şu anda. Bu gece gündüz döngüsünü mahvetti. Bu bu şekilde yapıldığını öğrendik. Evet ama biz şunu yapacaktık bildiğiniz üzere. Ha, bunlarla da güzel şey yapılabiliyormuş. Neyse bir uyuyalım, bir bakalım. Bu arada oyun hala Peaceful'da. Biliyorsunuz her yere iyice koydum. Calculator'da daha fazla ilerlemen hani şunlar yapılabilir, bu lazım. Bunlar ne işe yarıyor işte bilmiyorum. Bunlara bakacağız. Şunlar ağaç zaten. Yani ağaçta yetiştirilen madenler diyelim. Aklıma gelmedi. Yani Electric Diamond yapılacak bize. Kondüktör mast gerekiyor. Acaba yanlış mı yaptım ben? Bu nasıl olduğunu açtık, kod var falan işte. Bu şekilde kondüktör mastı yapılabiliyorduk. Yaptık da zaten. Peki enerji vermeden deneyelim içine. Şöyle. Şuraya bir koyalım. Slas, evet, Strike. Strike. Konuşamadım gitti. Buna nasıl bir enerji vermemiz gerekiyor acaba bizim? Böyle bir enerji mi? Hop. Maalesef bu da işe yaramadı. Ha, bu sefer altmış saniye diyor bakın. Ha, bu da bu dursun bakayım burada. Biz diğer görevlere bir bakalım. Collect point from trees diyor. Stone Assimilator. Stone Assimilator.
Şu. Şunu bir açalım. Nereye gitti? Şurada. Stone Separator gerekiyor. İki tane Power Cube gerekiyor o yüzden. Evet. Ocak yaptık boş boşuna bir tane. Ha, bunlar değişik malzemeler istiyor bizden. Reinforced Iron'umuz vardı ya. Kalmadı mı? Reinforced Iron'umuz var işte. Ha, direkt ocağımız yokmuş. Ben de diyorum niye yapmıyor? Şunu yapabiliriz diyecektim, yok. Reinforced Stone'umuz kalmamış. Wait time unknown diyor. Olmadı. Bunu çözeceğiz ya. Bu çözülecek. Power Cube burada kalsın. Buradaki şey nerede? Docking Station. Bunu şuraya koy da. Ya bölme işlemi burada yapılsın ya. Uğraşmayalım bununla şimdi. Şimdi <clears throat> Stone istiyordu bizden. Şu şekilde yapılıyordu sanırım. Ee, bölme miydi, toplama mıydı bilmiyoruz. O yüzden deneyeceğiz şimdi hızlıca. Tak tak. Bölme. Tak tak. Ben neyi yanlış yapıyorum? Evet. Arasındaki şeye bakmadım. Toplama. Ne oluyor tam olarak? Şu çantayı ben boşaltayım mı lan? Tam olarak ne olmuş olabilir? Bunun için bize cobblestone, cobblestone. Tabi. Ver bakalım buradan bir stack. Bam bam. Tamam, bu kadar bize bir müddet yetecektir diye umuyorum ben. Bir tane şundan Stone Separator ve Sickle için Reinforced Shovel yapacağız. Diğeri neydi? Diğerini unuttum ya. Reinforced Axe. Sonra bunları topluyorduk. Evet. Şunu her seferinde yere bakarak kullanıyorum ya. Bunu da yaptık.
Ve Stone Assimilator'da tamam. Güzel. Arkada film açmıştım. O yeri yaparken dinliyordum. Şöyle koydum. Dursun orada. Şunları şöyle bir at. Şunu yukarı at. Bu gelsin. Geri kalanı burada rahat rahat takılabilirler. Storing Hunger istiyor bizden. Bu değişik bir yöntem galiba. Precision Chamber. Precision Chamber çıktı ama önce şuradan bir yapalım. Weakened Diamond istiyor bizden. Algorithm Separator'dan yapılabiliyormuş. Science Calculator'dan da yapılabiliyormuş. İyi, tamam, bunu yapalım. Elmas ve Refined Iron'ı böleceğiz. Bir dakika, Refined Iron nasıl yapılıyor ona bir hızlıca bir bakalım. Demir ve Reinforced Stone. Tamam. Bir tek bundan Reinforced Stone ver. Bir de Diamond ver. Burası bölme işlemi. Şunun ikisini birleştiriyoruz. Topluyor muyduk lan bunları yoksa? Aynen, bunları topluyoruz. Bunları bölüyoruz o zaman. Tamam. Bunu elde ettik. Orada devam etsin üretmeye. Reinforced Iron Block. Yeteri kadar yok. Alüminyum Iron. Sadece boş üretimlerden geçiyor bu bölüm o zaman. Böyle olacak. Yapmışım, tamam. Şimdi bundan bir, iki, üç ve dört yaptık. Extraction Chamber içinde dört tane gerekiyor. Yok, gerekmiyor. Power Cube gerekiyor. Şöyle bitmiş olması lazım. Aynen öyle. Precision Chamber'ımızı yaptık. Güzel. Bunlardan bol bol üretmemiz iyi olur. Görevimizi alalım. Buna gideceğiz. Gideceğiz. Onu yapacağız. Önce şunu bir yerleştirelim. Nasıl bir şeymiş bu? Ha tamam. Burada durabiliriz.
Güzel. Biz şunu yapacağız. Buraya gitmeden önce bunu yapacağım ben. Storing Hunger'dan Hunger Module yapacağım. Merak ettim çünkü. Ha, şunun ikisini yapacağız işte. Redstone ingot için tek redstone atabilirim ya. Yani bunu yapmamız iyi oldu biz arkada uğraşırken. Yavaş yapıyor. Ama yine de yapıyor değil mi? Advanced Assembly tamamdır. Ha, bu tamam, bunu sadece şey bekleyeceğiz. dört tane bekleyeceğiz. Amethyst Shard istiyor bizden bir de. Stone Separator. Hmm, bu bunu vermedi. Bu bunu vermiyor, anladık, tamam. O zaman değiştiriyoruz. Algorithm Separator doğru. Bu Processing Chamber tamamdır. Arayüzlere benziyor diye karıştırdım ben. Demiri ve redstone'u böleceğiz. Güzel. Bir tane mi aldım cidden? Yetmedi de tabi. Şunları şöyle yerleştirip şunu alabilir miyim? Şunları bir salla. Tamamdır. Bitti şu. Hunger Processor yaptık. Güzel. Dursun bakalım bir. Bu da burada devam etsin. Ee, şunun için ne gerekiyordu bize? Golden Apple yapacağız bunun için. Golden Apple'ı başka yapmanın bir yolu yok. Amethyst var. Amethyst shardlar. Stone Separator gerekiyor. Bu var. Bu zaten yaptık bile. E, Amethyst Shard için o zaman bir Stone Separator yapalım. Stone Separator ki bunu sanki yaptık yaptık evet, şimdi hatırladım ama üretimde kullandık biz onu. Şu şekilde bunu yapmam için ne eksikmiş? Şundan iki tane eksik.
Güzel. Bunu malzemelerini şuraya çekeceğim büyük ihtimalle. Çünkü artık enerji istiyor. Bunun içine ne atacağız? Lapis lazuli atacağız. Değil mi? Hangi modüle bakacak olursak. Aynen, lapis lazuli ve ametist istiyor. Lapis lazuli'den bize çıkartacak. Orada dura dursun. E, o zaman ben ne yapayım? Bir bunları şuraya bir taşıyayım. Daha rahat bir çalışma alanımız olur. Burayı düzenleyeyim. Sonra geri geleyim, tamam. Evet, şöyle çektim şuraya. En başa ve en son noktaları köşelere koymayacağım. Burada koyduğuma bakmayın, bunları geri çekeceğim. Şuna da bakmayın. Elektrik fırınısı yakın olmak için buraya koymuştum. Bunu da büyük ihtimalle buraya alırım. Şimdi bunun şunu nerede koyma? Şunun içinde bu olmaya devam ediyor. Evet. Uzatmamız gerektiğini söylemiştim. Şimdiden sıkıntılarını çekmeye başladık. Şimdi bunun için Golden Apple için Chemical Reactor gerekiyor bize. Onu yapacağız. Chemical Reactor. Bu Tek onun aleti. O yüzden onu buraya koyacağız. Tamam. Görevde var mıydı? Hemen bir görevine bakalım. Tek ribbon'u bırakmıştık ama Power from Nuclear Fusion, Vacuum Freezer şekline bakacak olursak sanırım yok burada görev olarak. Aynen, görev olarak tek ribbon'a koyulmamış çünkü galiba herhangi bir resimimizde kullanılmıyor bu şekilde. Şeylere ihtiyacımız olacak. Şöyle bir bastığımız zaman hiçbir şeyimiz yok. Öncelikle bir invar çekelim şuradan. Bistek invar ingot alıp şuradan nerede? Kompresöre bunu atacağım. Bu burada bunu yapsın. Nerede? Hep karıştırmaya başladım artık şunları. Bu tamam. Bunlar da tamam. Şimdi ekstraktör gerekiyor iki tane. O yüzden sekiz tane yapacağız bundan. Değil mi? Tamam.
Bir, şuna bir daha tıklasana. Tek tek koymaya üşendim. Ekstraktörümüzü yaptık. Kompresörümüzü yapacağız. Ga- gayet kolay bunu yapılmış aslında. İnvarlarımızı da alalım. Şu şekilde chemical reaktörümüz tamam. Bunu da buraya koyacağım. Güzel. Şimdi bro, şundan iki tanesini versene. Bunların hepsini ben video dışında fırlayacağım şu an. Yapmak istemediğim için böyle yapıyorum. Şimdi Golden Apple için bize bir adet apple diyeceğim, o hak getire. Herhangi bir yiyecek oluyor muydu? Golden Apple dersek şuradan. Herhangi bir yiyecek bulma ihtimalimiz var da. Hmm. Bakalım bakalım. Öncelikle sekiz adet gold'umuzu alıyoruz. Gold bloğumuzu. Sonra bizim burada yiyecek olarak bir tek wheat'imiz var. Onu bir deneyelim, yoksa maalesef olmadı. Berry'lerden yok. Aynen, bir de bir tane yiyecek bulmamız lazım. Bulmamız zor değil, onu bulmamız kolay ama depomuzda illaki bir tane çıkmıştır diye ümit ederek bakıyorum şu anda. Saçmaladım iyice. Rezonantımızı da attık. Yiyecek de şey yiyeceklerden böyle. Doğal yiyeceklerden. Hops olur mu? Minis Extra Trees'ten olmadı. O zaman ne yapacağız? Buradan Blackberry mesela. Blackberry Seed'i marketten yapacağız. O yüzden bir market yapacağız. Onun görevi vardı. Onun görevi vardı. Sayar birazdan, boş ver. Şimdi market ne işimize yarayacak? Bir gördüğünüz gibi yapması çok kolay. Bu market enerjiye ihtiyaç duymadan herhangi bir tohumu bir adet emerald ile almamıza yarayacak. Şöyle mesela ne bu?
Cabbage, corn, cucumber, onion, artichoke, cotton, cactus fruit, spice leaf, mustard, candleberry, meat falan diye gidiyor. Şimdi buradan ben şey bulacağım. Neydi o bizim az önce baktığımızın adı? Okra, sesame, cauliflower, radish, brokoli, sushi, to tomato. Bir tane tomato alalım bakalım. Hadi göreyim seni. Enerjini kesmiş miydim ben seni? Kesmişim. Ver. Şu şekilde bunu büyütüp tomato elde ediyoruz. Bu kadar basit. Bunu buraya koyduğumuz zaman maalesef olmuyor. O yüzden eski taktiğe geçiyoruz hemen. He, şurada tamam. Sapling. Buradan elma düşürmeye çalışacağız. Ama buradan elmayı nasıl düşüreceğiz öncelikle? Şuradan baltamızı geri alalım çünkü şeyler kırılmıyor. Evet, bu sadece bize şey veriyor, sapling veriyor. O zaman apple yazarız direkt biz de. Onun nasıl üretilebilme ihtimali var mı? Şuna bakarız. Bunu yapmış mıydık biz? Phytogenic Insulator yapmış mıydım ben? Sanırım yapmıştım. Hah, burada. Thermal Expansion. Bunu hangi şeye takacağız? Augment Sapling Infuser. Tamam. Sapling Infuser yapacağız. Neyimiz eksik? Limium Plate. Tamam, o kolay. Yttrium Dust. Onun için ne eksik? Ha, beads. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Limium'du değil mi?
Bir stack limium'u plate yapalım bakalım hemen. Şuradan. Tamam. O bize yetecektir. Atıyoruz. Tık tık. Augment'imizi aldık. Buna takıyoruz. Takamıyoruz çünkü bunu level atlattırmamız gerekiyor. Şu şekilde. Golden Apple yapıp bitireceğim bu bölümü bu arada. Neydi ya onun adı? Hardened. Şu. Şunu yapıyoruz. Takıyoruz. Artık bir tane takılma ihtimali var. Buna takacağız. Sonra buna tamam varmış, yere koymuşum. Bunları atıyoruz. Bunun yanına ne yapacaktık? Ee, nerede? Şurada. Apple için Rich Petra Grew yapacağız. Şunu yapabiliyor muyuz? Energetic Infuser yapılabilir, yapılabilir. Hepsi yapılabilir. Kolay artık. Ne eksik? Sawdust eksik. Çok güzel. Pythagor'ı Sawdust istiyor bizden. Pulverizer'a onu atacağız. Ve bizde Pulverizer yok. Ee, neyse o zaman. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.